Az yolumuz kaldı, varırız birazdan. Konuşmayınca da yol geçmiyor. Nasıl ya?
Ne oluyor?
Sakın inme arabadan, bekle. Mine! Ne işin var burada? Mine!
Ne oldu? Kimin arabası bu?
Mine'nin.
Arıza yapmış galiba araba.
Bilmiyorum Türkan, arıyorum işte.
Kim? O mu arıyor?
Somer değil. Tanımıyorum numarayı.
Açma o zaman.
Arabayı burada bıraktığına göre başına bir şey gelmiş olabilir mi? Kendine bir şey yapmış olmasın? En son gördüğümde hali pek iyi değildi. Çok zor şeyler yaşadı kız. Somer, polisi mi arasan acaba?
Arabaya bin.
Bir daha kendine zarar vermeye kalkışma. Onun canını böyle yakamazsın. Sen kendi çocuğunu düşün. Somer'i de sil artık kafandan.
Beni eve bırak lütfen. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Önce güzel bir yemek yiyelim. Kendine gel. Daha iyi hissedersin.
Bekle. İnme arabadan, evde mi bir bakayım ben. Mine! Mine!
Sevgilim, sana ulaşmaya, seninle konuşmaya çalıştım. Ancak sen de dahil herkes önüme etten duvarlar ördünüz.
Somer?
Ben sana, bize bir yanlış yapmadım Somer. Keşke en başa dönebilsek. Bu gece çıkıp gidelim buradan. Her şeyi, herkesi arkamızda bırakalım. Yalanları, oyunları, anneni, bu şehri.
Ne yazmış?
İşten ayrılmak istediğini söylemiş. Bana ulaşamayınca
Sen nasıl girdin içeri? Ben uzun süre arabada bekleyince Mine'nin evde olduğunu düşündüm.
omuz atınca açıldı. Kilitlememiş sanırım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Merak ettik ya Türkan. Bunun için gelmedik mi? Sen demedin mi kızım bir sürü problemi var diye? Ben de bunu anlamaya çalışıyorum.
Tamam ama bağırmana gerek yok. Eski kocasıyla ilgili bir şeydir belki. Bu yüzden işi bırakmıştır. Belki de sevgilisiyle gitmiştir.
Bilmiyorum. Hadi çıkalım.
Çıkmadan ben bir lavaboya gireyim.
Orada. Dur herhalde. Ben bir su içeyim.
Somer!
Mine!
Somer!
Mine? İyi misin? Merak ettik seni.
Mine? Nasılsın? Çok merak ettik seni. İyi misin?
İyiyim, iyiyim canım. Gördüğünüz gibi.
Biz beraber İzmir'den dönüyorduk. Arabanı gördük yol kenarında. Endişelendik.
Oo, sürpriz misafirlerimiz varmış. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Somer.
Merhaba.
Beni merak etmişler de. Arabayı yolda görünce tabii.
Öyle mi? Hayatım telefonla talimat verdim. Arabayı şimdi oradan aldıracaklar.
İyi. Endişelenecek bir şey yoksa biz gidelim.
Mine'yi böyle koruyup kollamanız beni çok memnun etti. Hayatım bak, başına bir iş gelse, evde yığılıp kalsam, Türkan'la Somer hemen koşup gelecekler.
Tabii ki.
Umarım öyle bir şey olmaz.
Olacağını sanmıyorum. Biz aslında bugün araba arıza yapmasaydı yola çıkacaktık. Bu oralardan biraz uzaklaşalım demiştik. Neyse artık.
Oturun diyeceğim ama geç oldu artık. Yorgunsunuzdur siz de.
Evet. Biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Müsaadenizi isteyelim. Gidelim biz. Hadi Türkan.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni yine kurtardım, farkında değil misin? Türkan'ın da aklında soru işareti kalmasın sana karşı, değil mi? Adam gözünü karartmış. Kolunda karısıyla bu eve giriyor. Kendi evi sonuçta.
Ev benim. Somer benim üzerime geçirdi.
Karlı bir ayrılık olmuş. Kutlarım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.